Yeni biri geldi herhalde. Ben de anlamadım. Çok küçük. Piper'ların evine doğru gidiyor. Baksana. Aynen. Neyse.
Oh. Nereye gideceğim ben? Sokakta mı kalacağım? Aa, şu ev ne kadar güzel. Vay be. Böyle bir evim olsun isterdim. Çok güzel. Ama ama ben burada kalamam ki. Neyse, çok uykum geldi. Sabah.
Hmm. Sabah olmuş. Erkenden kalkmam lazım. Kimseyi uyandırmayayım. Piper'a bakalım. Hmm, uyuyor. Bakalım hava ne güzel değil mi? Aa, sen de misin küçük kız?
Aa, özür dilerim hanımefendi. Ben uyuyakalmışım.
Hmm. Senin annen baban yok mu?
Hayır. Terk ettiler.
Hmm, gel bakalım içeri.
Ama
Gel gel. Sorun olmaz. Senin yaşında benim de bir oğlum var. Bir de ondan büyük bir kızım var. Seni çok seveceklerdir eminim.
ama
Hmm. Anneni tanıyorumdur belki. Adı ne? Gel mutfağa geçelim. Annenin adı ne? Söyle bakalım.
bilmiyorum.
Aa, peki. Ben sana yemek hazırlayayım. Gece boyu üşümüştürsün. Gece boyu mu kaldın?
Evet.
Peki ben sana bir reçel yapayım. Reçeli çıkartayım. Al bakalım. Reçel sever misin?
Evet.
Hadi otur bakalım buraya. Okula gidiyor musun?
Hayır.
Hmm, benim oğlum da gitmiyor. Şansa bak. Adın ne canım?
Pink.
Aa, güzel bir ismin varmış, Pembe. Hmm, evet gerçekten güzel. Ben bir Piper'ı uyandırıp geleyim. Yani o benim kızım. En büyük kızım.
Tamam. Peki.
Sen burada bekle.
Tamam.
Piper hayatım hadi kalk bakalım. Hmm, anne daha erken değil mi? Hayır tatlım. Peki alarmım çalmadı anne, görüyor musun?